Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Eray arkadaşlar. Biliyorsunuz ki kaç gündür video atmıyorum ve bugünleri video geldi. Arkadaşlar bugün videomuzun konusu neden kupa kasmıyorum ve neden video atmıyorum. Arkadaşlar bugün de bunlar söyleyeceğiz. Bunlar söylemeden önce kanala abone olup like atmayı unutmayın ki böyle serilerin devamı gelsin. Haydi videomuza geçelim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki video atmıyorum. Arkadaşlar ilk önce bundan nasıl söyleyeyim arkadaşlar, 2-3 gün yok 4 gündür falan arkadaşlar ben telefonla bakkala giderken telefon düştü, kırıldı her yeri. Gittim ustaya düzelttim arkadaşlar. Ustadan geldikten sonra telefona bir şeyler oldu. Telefonum donmaya başladı, yeri dolmaya başladı. Yani video çekiyordum arkadaşlar. Ne videosu derseniz niye kupa kasmıyorum falan diye bir video çekiyordum arkadaşlar. Bir anda bana bir de bakıyorum arkadaşlar. Video kayıt durmuş, 5 dakika çekmiş. Yerim dolmuş arkadaşlar. Ondan sonra her şey daha zorlaşmaya başladı. Onu geçtik, sonra internet zayıfladı arkadaşlar. İnternetin zaten videomuzla bir konusu yoktu ama yine de ki arkadaşlar zayıfladığı için çekmedim ve arkadaşlar telefon düştü ve video konusu yoktu arkadaşlar. Yani bulunca direkt çekerdim ve üşeniyordum. Bir de baktım abonemiz 96'dan da 81'e düşmüş. Lan video atmayınca o kadar abone mi düşer dedim ve video atıyorum. İşte video niye video atmıyorum bunu söylüyorum ve arkadaşlar videonun sonunda bu arada size güzel bir haberim olacak. Neyse şimdi niye kupa kasmıyorum onun sebebini söyleyeceğim. Evet arkadaşlar biliyorsunuz ki benim birçok hayalim vardı. Mesela 35.000 yayını açıyordum arkadaşlar. 30.000 31.000'e kadar kastım. Ondan sonra yayın durdu. Diyeceksiniz niye? İlk olarak internet zayıfladı. Telefon doldu. Ve arkadaşlar nasıl söyleyeyim kupalar indi ve arkadaşlar Chester 750 yaparken Chester'a bir nerf geldi ve nerf'te olanlar bunlar arkadaşlar. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi şimdi bu sersemletme ultisine basacağız ve verdiği hasara bakın arkadaşlar. Biliyorsunuz ki sersemletici ulti Buster'ın en iyi ultilerinden biri ve basıyoruz arkadaşlar.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Bu ne? 3710'a mı düştü yani şu 4000'den? 2090 ne ya? Yok, 290 ne ya? Yani kısacası 300. 300 hasar mı olur aga? Yani arkadaşlar bu yüzden ben de kasamadım. Ve arkadaşlar biliyorsunuz ki video atmamamın sebebi de ki arkadaşlar buraya kar yağdı ve kar oynuyordum ve karı çok seviyordum bu arada. Karla ilgilenmem dolayı video atmadım. Ve arkadaşlar Ve arkadaşlar biliyorsunuz ki ben Mandy alacağım. Ve arkadaşlar görüyorsunuz ki 21 kademe değil. Biliyorsunuz ki bunun için bana görevler lazım. Ben de görev kastığım için artık görev yapmak çok zor. Yani yaptığım için kupa kasmıyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar kulüp görevlerini yapıyorum. Kulüp altını almak için. Brawl Pass alıyorum. Yani Brawl Pass kasıyorum. Birçok şey yapıyorum. Bu arada arkadaşlar bot artık mermilerini hızlı atıyor. Yeni gelen bakım molasında öyle dediler. Doğru söylemişler. Gerçekten hızlı atıyor. Arkadaşlar oyunu herkes bırakıyor. Yani TikTok izliyorum arkadaşlar. Ve bakıyorum herkes üzücü üzücü videolar paylaşıyorlar. Eskiden Chester'ıydı, şimdi kötü, şimdi güncelleme böyle oldu, öyle oldu. Lan bu güncelleme yani bu sezon çok kötü oldu arkadaşlar. Yani 2023 bizim için iyi olmaz arkadaşlar. Yani nasıl kutular kaldırılıyor. Omega kutu bir defa geliyor. Güncelleme, Chester gibi ne bileyim çoğu değişiklikler oldu arkadaşlar. Bu arkadaşlar yani bununla dolayı kasamıyorum arkadaşlar. Sizden de like atıp abone olun, bana destek olun arkadaşlar. Aboneden çıkmayın. Eğer 70 aboneye düşersek YouTube'u bırakacağım. Yani ben o kadar abone, o kadar emek veriyorum. 48'den 96'ya kalkayım. Siz indirin 81'e. Bu ne demek? Ve arkadaşlar videomuz bu kadardı. Size söylediğim gibi videonun sonunda size bir bilgi vereceğim. İyi haber yani. İyi haberimiz de şu arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Mandy'yi alacağım ben. 3-4 güne alacağım biliyorsunuz. Ve arkadaşlar sık sık videolar gelecek. Mesela Mandy'yi aldım videosu. Sonra arkadaşlar Mandy'yi aldıktan sonra onun sabahı Mandy'yi 11 seviye yaptım. Sonra arkadaşlar Mandy'yi 0 kupadan 500 kupa yapacağım. Ondan sonra arkadaşlar Mandy'yi 750 yapmaya çalışacağım. Onun videosu bilmiyorum gelir gelmez ama emin değilim. Yani kısa 3 video şu anlık cebimizde. Arkadaşlar görüyorsunuz ki bunlardan krediyle beraber Crow'u da alacağız zamanla. Yani alacağız inşallah. Alırız yani. Crow'u seviyorum zaten. Zaten bende de iki karakter yetmiyor. Amber, Crow. Denemek için dokun. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Mesela değiştire bastınız arkadaşlar. Mesela Amber'ı seçersem değiştirebilirim. Yani istersem ama değiştirmiyorum. Gördüğünüz gibi az kaldı zaten. Niye değiştireyim? Bu arada arkadaşlar şöhrete hata edip nasıl söyleyeyim, verdim bütün Chrome kredileri. Vermeyin arkadaşlar. Biliyor musunuz niye?
Kroma kredileri verirseniz gelecek sezonda karakter alamazsınız. Şu an basabilirim ama basmıyorum. Mesela şu an bende arkadaşlar 400 var. Şimdi bu 400'ü geri alamam. Arkadaşlar biliyorsunuz ki 500'de daha eski kromatik karakterler veriyor. Yani arkadaşlar iyi haberlerim bunlardı. Umarım video sevmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın ki böyle serilerin devamı gelsin. Yakında 2-3 güne yeni güzel videom var arkadaşlar. Onu da kaçırmayın. Sizin için sık sık video çekmeye çalışacağım. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şimdilik bay bay.